İki çarkın arasında yaşarsın. Şiirin ismi Kuklasın. İki çarkın arasında yaşarsın. Kuklasın kardeşim, kobaysın kobay. Çarklar döner, sen habire koşarsın. Kuklasın kardeşim, kobaysın kobay. Dünyayı yönetir iki sermaye. Silah, ilaç satıp soymaktır gaye. Bunun dışındaki kuru hikaye. Kuklasın kardeşim, kobaysın kobay. Her şey ayan beyan dersin almazsın. Haklıyım demekten geri kalmazsın. Başka bedendesin, kendin olmazsın. Kuklasın kardeşim, kobaysın kobay. Hayali basarsın körpe bağrına. Kardeşini yersin bir hiç uğruna. Gerçek söylenince gider ağrına. Kuklasın kardeşim, kobaysın kobay. Bir kuru hayaldir elinde kalan. Emek, yaşam, ömür oluyor talan. Çaldıran aynıdır, değişir çalan. Kuklasın kardeşim, kobaysın kobay. Beden ile beyni teslim almışlar. Seni sen olmayan yere salmışlar. Ruhun uyuşturup ömrün çalmışlar. Kuklasın kardeşim, kobaysın kobay. Zehiri verirler ilaç diyerek. Bu kadar da aptal olmak mı gerek? Adalet satarlar cübbe giyerek. Kuklasın kardeşim, kobaysın kobay. Çağdaş'a sorarsan market gibiler. Alışveriş eden çok şükür diler. Ambarda fare var, tam takır kiler. Kuklasın kardeşim, kobaysın kobay.